Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı, hesap verilebilirliğin önüne geçtiğinden Birleşmiş Milletler'deki adaletsizlik ve eşitsizliğin derinleşmesine neden oluyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri, yaklaşık 1,5 milyarlık Müslüman nüfusu ya da 1,2 milyarlık Afrika ülkelerini temsil etmiyor. Birleşmiş Milletler Şartı'nın 108. maddesine göre reform için tasarının, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 3'te 2 oranında onay alması gerekiyor. Ardından bu reform tasarısının, ulusal meclislerde de kabul edilmesi gerekti. Bu ülkeler arasında 5 daimi üyenin tamamının da bulunması şartlar arasında. Daimi üyelerin ayrıca ret oyu kullansa dahi genel kurul oturumuna katılması da gerekliliklerden birisi. Brezilya, Almanya, Hindistan ve Japonya'nın oluşturduğu G4 grubu da Birleşmiş Milletler'de reform yapılmasını isteyenler arasında. Grubun, Mart 2023'teki ortak açıklamasında, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki koltuk sayısının 25 veya 26'ya çıkarılması teklif edildi. Grup, kendilerinin arasında bulunduğu 6 ülkeye yeni daimi üyelik, 4 üyeye ise geçici üyelik talep ediyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne alınmaları durumunda, G4, yeni daimi üyelerin en az 15 yıl veto haklarından feragat etmesini öneriyor. 54 üyeden oluşan Afrika grubu da 26 üyeli bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi önerisinde bulunarak, ikisi daimi, ikisi geçici Afrika ülkesine 4 üyelik istiyor. Grup, diğer daimi üyelerin ikisinin Asya ülkelerinden, birer tane de Latin Amerika ve Batı Avrupa veya diğer devletler grubundan olmasını teklif ediyor. Aynı zamanda Asya'dan, Doğu Avrupa'dan ve Latin Amerika'dan veya Karayipler'den birer ülke için geçici üyelik talebinde bulunuluyor. Veto yetkisine karşı olan grup, bu yetki geçerliliğini korunduğu takdirde kendilerine de bu hakkın verilmesi gerektiğini savunuyor. Reformla Birleşmiş Milletler'in hesap verebilir hale gelmesi de hedefleniyor. Erdoğan, kitabında bu konuya, krizler karşısında neden zamanında eyleme geçmediği konusunda Birleşmiş Milletler hesap vermeli cümlesiyle değiniyor. Güvenlik Konseyi yapısı, hesap verilebilirliğinde önüne geçerken bu durumda Birleşmiş Milletler'deki adaletsizlik ve eşitsizliğin derinleşmesine neden oluyor.